Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde C S S kurallarını anlatacağım size ve div, e, etiketimizi kullanacağız. Div etiketimiz ne, e, ne anlama geliyor? E, sayfayı bloklara bölerek içerikleri daha kolay yerleştirmemizi sağlar. Mesela size bir örnek vereyim. E, şu gördüğünüz sitede şu kısım bir div'dir. Mesela şu iç, iç içe gömülü sistemde bir, e, div'dir. Kodlamaya başlayalım isterseniz. Div etiketimizi yazdık body partımızın içine. Bu kısımda da div etiketimizi kapadık. Gördüğünüz gibi. Önceki dersimizde yapmış olduğumuz işlemleri bir divin içine gömdük burada. Şimdi sırada, e, header, navigation, section, article bunlara bir birer I D atamak. Niye I D atarız? E, C S S'te işlemleri yaparken I D atamak işlemlerimizi kolaylaştırır. İsterseniz başlayalım. Div I D'miz div bir olsun. Header I D'miz head olsun. Navi-, navigation etiketimizin I D'si de navig olsun. Section'ımızın I D'si sec olsun. Article'ımızın I D'si A R C olsun. İkinci bir article'ımız daha var burada. Onunkini de A R C yapalım. Footer'ımızın da I D'si foot olsun. Burada belirli kısımlara I D atadık. Şimdi sırada C S S dosyamızda bu I D'leri kullanabilmek. Mesela div bir ile başlayalım.
Kare div bir şeklinde yazarız C S S dosyamızda. Süslü parantez. Burada istediğimiz işlemleri div birin içine yazmaya çalışacağız. Mesela margin değerimiz var bizim. sıfır piksel olsun. Padding değerimiz var ayrıca. O da sıfır px piksel olsun. Margin ne demek arkadaşlar? Ne, ne işe yarar? Sayfamızdaki eklentimizi, elementimizi diğer elementlerimize olan uzaklığını ayarlamak için kullanırız. Tekrar edeyim. Sayfamızdaki elementimizi diğer elementlerimize olan uzaklığını ayarlamak için kullanılır. Padding, padding ne bu arada? Ee, padding ise elementimizin içindeki içeriğin element sınırlarına olan uzaklığını ayarlamak için kullanılır. İsterseniz bir çalıştıralım. Save ettim. Gördüğünüz gibi işlemimizi gerçekleştirdik. C S S'e geri dönelim. Bu sefer head etiketimizi oluşturalım. Head'de ne yazalım? Mesela yazı tipini fontla değiştirebiliriz. Tahoma yapalım. Kaynak kodumuza geri dönüp navigation etiketimizi alalım. Navigation etiketimizi oluşturalım burada.
Burada ne yapalım? Back, arka plan rengimizi değiştirelim. Bu, bunun için de background'ı kullanırız. Rengimiz ne olsun? Sarı olsun mesela. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi head kısmımızın arka plan resmini, arka plan rengini sarı yaptık. Şimdi ne yapalım? Hmm. Header'ımızın da ren-, e, rengini değiştirelim. Arka plan. Background'dan seçelim. Blue olsun, mavi olsun. Sonra padding mesafemizi yirmi piksel olarak ayarlayalım. Bir çalıştıralım. Şu gördüğünüz kısımda mühendislik çalışmaları yazan kısım yukarıdan aşağı yirmi piksel tutmaktadır. Arka plan renginde mavi yaptık. Göründüğü gibi. Başlıklarımızın boyutunu değiştirebiliriz. Onu deneyelim. Başlıkları biz H bir etiketiyle yazıyorduk. Ne yazalım? Fontumuz, yazı tipimiz yani. Kalın olsun. Kalın olması için bold yazarız. yirmi piksel olsun. Yazı tipi boyutumuz ve yazı tipimiz. Tahoma diyelim. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi başlıklarımız yirmi piksel olmuş durumda. Bizim H iki etiketiyle yazdığımız alt başlıklarımızın fontunu ve boyutunu da değiştirelim. Direkt buradan kopyalayalım. Bu sefer on iki piksel yapalım. Bold demeyelim bu sefer. Bu seferlik. Çalıştıralım.
Bold diyelim bu sefer. Gördüğünüz gibi on iki piksel boyutuna başlıklarımız ulaştı. Peki şimdi ne yapabiliriz? Bir düşünelim. Section'ımızı değiştirebiliriz. Section, section etiketimizi kopyalayalım. I D verdiğimiz section etiketimizi ne yazabiliriz? Yazının bulunduğu kısmın yerini değiştirebiliriz. Bu, bunu değiştirmek için de float, float'ı kullanırız. Left dedik, sola dayalı olsun. Genişliği, section kısmının genişliği de altı yüz altmış piksel diyelim. Daha sonra margin değerimizi de otuz piksel olarak ayarlayalım. Save edelim ve çalıştıralım. Göründüğü gibi şu kısım arka planı beyaz, belli olmuyor ama şu kısım şuradan şuraya kadar olan kısım altı yüz altmış piksel olmuş durumda. Bir şey daha deneye-, deneyelim isterseniz. Background'ı kırmızı yapalım. Bir de öyle bakalım. Maalesef olmadı. Yanlış yazmışım, özür dilerim. Gördüğünüz kısım section kısmı. Arka plan, e, rengini kırmızı yaptık. Son olarak da footer etiketimizi kullanalım.
Metnimiz, metnimizin görünürlüğünü, solda mı sağda mı olacağını text align yazarak ayarlayabiliyoruz. Ortada olsun metnimiz. Padding değerimizi de iki piksel olarak ayarlayalım. Border, bir tane çerçeve oluşturalım. iki piksel solid ve yeşil olsun. Save edelim ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi footer'ımız yeşil ve çerçeve şeklinde oldu. Biraz yukarı kaymış gibi duruyor ama yapacak bir şey yok şu anda. Dersimiz bugünlük bu kadar. İyi çalışmalar arkadaşlar.